Motosiklette yolcu olarak tek taraflı kaza mı geçirdiniz? Bilin ki bu durumda %100 haklısınız ve sigorta şirketinden yüksek tazminat alma hakkınız var. Bir motosikletle yolcu olarak seyahat ediyorsunuz. Yol düzgün ama bir anda motor kayıyor, devriliyor ve kaza oluyor. Sürücü ister hatalı olsun, ister yol şartları kötü olsun, siz yolcu konumunda olduğunuz için %100 haklısınız. Bu motosikletin tek taraflı kaza yapması durumunda bile değişmez. Yani motosikleti kullanan kişi arkadaşınız, kardeşiniz, hatta eşiniz bile olsa hak ettiğiniz tazminat onlara rücu edilmeden sigorta şirketi tarafından ödenir. Birçok kişi arkadaşım suçlu, ondan tazminat talep edemem diyerek bu hakkından vazgeçiyor. Oysa tazminat zorunlu trafik sigortasından ödenir ve sürücünün cebinden kesinlikle para çıkmaz. Burada tek şart sürücünün alkollü veya ehliyetsiz olmaması gerekiyor. Ama ehliyetsiz veyahut da alkollü olsa bile şoförün kazada kusuru yoksa, kazaya başka bir araç veya yol kusuru sebebiyet verdiyse yine de tazminat hakkınız bulunmaktadır. Ve bu tazminat şoföre yine rücu edilmez. Hakkınız olan ödeme yaralanmanızın türüne, tedavi süresine, kalıcı iz ve sakatlık durumuna göre belirlenir. Örneğin vücudunuzda bir kırık, platin takılması, uzun süreli rapor gibi durumlarda tazminat miktarınız ciddi şekilde artar. Bu parayı almak için kaza tespit tutanağı, sağlık raporları ve gerekli belgelerle süreci başlatmanız yeterli. Unutmayın, tek taraflı motosiklet kazalarında yolcuysanız tazminat hakkınız var ve bu hak kesinlikle sürücüye zarar vermez. Hakkınızı almadan dosyanızı kapatmayın.